Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Kasım arasına özel aile falı olsun istedim. Aile falları çok seviliyor, çok isteniyor. O sebeple aile falıyla devam ediyoruz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu falı. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğim de şimdiden söylemek isterim efendim. Evet. Şimdi herkes hazırsa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili kovalar. Bakalım fincan bize ne anlatacak, ne gösterecek. Anlayın arkadaşlar, hemen şöyle bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz sevgili kovalar. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda gördüğünüz gibi tam karşınızda duruyor. Şimdi fincanınıza gelecek olursam on beş otuz Kasım arası aile niyetiyle kapattığım için dediğim gibi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim gördüklerimi. Ee, bakın burada bir adalet terazisi e, var ve bu artık sizden yana, sizin için çalışmaya başlıyor gibi görünüyor. Şimdi aile içinde e, bir haksızlığa uğradıysanız, zaman zaman hepimizin yaşadığı şeyler oluyor açıkçası. E, biri ya da birileri e, sizi bir konuda anlamadıysa, belki söylemediğiniz bir sözden dolayı yargılandınız, belki e, yanlış gördükleri bir hareketinizden dolayı yargılandınız, bilemiyorum ama e, belli ki bir haksızlığa uğramışsınız. Şimdi burada diyor ki bana fincan, artık adalet e, senden yana, yani sen sevgili kova için çalışmaya başlıyor. Haksızlığa uğradıysan sana haksızlığı yapan kişi ya da kişiler değerini anlıyor ya da yanlış yaptıklarını anlıyorlar. Böyle aile içinde bile olsa e, iftiraya uğradıysan, yani iftiradan kastım aile içinde tabii ki büyük iftiralar olacağını düşünmek istemiyorum ama e, örneğin kardeş, iki kardeş, e, siz böyle kardeş kardeş tartışırken kardeşiniz bir anda e, söylemediğiniz bir şey söyledi ve hani siz bunu bir türlü ispatlayamadınız. Böyle düşünelim. E, artık hani ispatlanıyor, ortaya çıkıyor. Doğruluğunuz, haklılığınız ya da bir konuda belki aile bireylerinden birini uyardınız ama yanlış anlaşıldınız. Bununla ilgili bir haksızlığa uğradınız. Artık haklı olduğunuz anlaşılıyor gibi e, şeyler düşünebilirsiniz. Sonuç olarak adalet terazisi sizden yana çalışmaya başlıyor artık. Sizin taraf ağır basmaya başlıyor sevgili kovalar. Bunun yanı sıra bakın bir başarı var.
E, belli ki yani aile içinde bir başarıdan bahsediyorum. Yani bir konuyla ilgili belki bir fikriniz, belki yapacağınız bir hamle, e, sizinle ilgili olumsuz bir düşünce varsa, yanlış yaptığınıza dair bir düşünce varsa hepsini olumluya çeviriyor ve belki de size kızdıkları e, şeyle alakalı başarınızı gösteriyorsunuz. Yani aslında çok güzel bir şey söylemeye çalışıyorum. İnşallah söyleyebildim. Ama siz benim ne demek istediğimi bence anladınız sevgili kovalar. Bunun yanı sıra bakın bir anahtar var. Ev almak, başka bir eve taşınmak, evle ilgili e, bazı şeyler yapmak, değişiklikler yapmak, hane içerisinde e, düzenlemeler yapmak ya da taşınmak. Yani böyle bir planınız varsa bu e, konuyla alakalı da bir harekete geçebilirsiniz. Böyle bir anahtar, yeni bir anahtar sanki e, yani bana bir yeni ev gibi hissettirdi, bilmiyorum ama belki de bazılarınız e, araba alacaksınız. Yani aile olarak belki araba alacaksınız. Böyle bir e, yeni bir anahtar da var hayatınızın bu döneminde sevgili kova burçları. İçiniz bir dalgalanmış, durulmuş, e, daha da durulacak. Yani belki de bu üzerinizde hani aile içi e, bir yanlış anlaşılma vesaire sizin üzerinizde biraz baskı yapmış olabilir. Bu sizi biraz dediğim gibi böyle bir dalgalandırmış, durulmuşa benziyorsunuz bu sebeple. Daha da durulacaksınız. Yani o sıkıntı da daha da bir geçecek ve siz e, kıymetli olacaksınız sevgili kovalar. Bu süreçte on beş otuz Kasım arasında ailenin en e, sevileni, en doğrusu, en zekisi olarak kabul edileceksiniz gibi görünüyor efendim diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekiller meydana çıkarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmam mümkün değil. Bu sebeple zaten her zaman söylüyorum. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını ve mümkünse bilenler ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yaparım ki sizlerin zamanını çalmayayım. Bu arada ışıkta bir problem yaşıyorum. Işıklarla alakalı bir sıkıntım var şu anda. Ee, o yüzden şu ışığa karşı tutmaya çalışıyorum. Ama sizlerin de gördüğünü düşünüyorum açıkçası. Ee, herkes gördüyse hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi bakın hane içi biraz karanlık dediğim gibi, yani daha doğrusu aile içi, evliyseniz eşle, belki çoluk çocukla, belki anneyle babayla, kardeşlerle, yani böyle hanede bir huzursuzluk, bir sıkıntı var. Ee, Ama aydınlık da çok yakın. Yani bu süreçte on beş otuz Kasım arasında şu an böyle bu huzursuz olan e, aile ortamı inşallah huzura eriyor. Bu anlamda içiniz ferah olsun. Özellikle evli olanlar, özellikle e, şu anda bu falı eşi için dinliyor olanlar beni iyi dinlesinler. Eşten yana neyse sıkıntınız, e, karınızdan ya da kocanızdan yana neyse probleminiz, çözüyorsunuz, hallediyorsunuz ve birbirinize daha da e, tutunacağınız, daha da sıkı sıkıya bağlanacağınız bir e, süreç sizin için bundan sonrası adına başlıyor gibi duruyor. Sevgili kovalar, bu çok güzel çıkmış. Böyle hmm, ufak bir kutlama olabilir. Bu sizinle ilgili olmasa bile birebir ki sizinle ilgili de olabilir elbette ama aile bireylerinden birinin e, bir başarısını kutlamak, belki bir doğum günü kutlamak, belki bir evlilik haberi kutlamak, belki bir bebek haberi kutlamak gibi bir e, kutlamanız da var gibi duruyor aile içinde. Artık gönlünüzden geçen neyse olsun inşallah. Belki e, işte ev almak, araba almak, hani böyle bir şeyi kutlamak. Neyse dediğim gibi gönlünüzden geçen o olsun inşallah. Böyle ufak bir kutlamanız da görünüyor sevgili kova burçları. Yine bir agresif enerjiniz var. Ee, yine böyle çabuk sinirlenme, çabuk e, yükselme <laughs> enerjiniz var. Kendinizi lütfen kontrol altında tutmaya çalışın bu süreçte. Bir şeyler sizin adınıza olumlu anlamda ilerleyecek çünkü. Belki biraz daha sabırlı olun. Belki biraz daha dediğim gibi kendinizi kontrol altında tutmaya çalışın. Güzel günler geliyor. Güzel günler yakın. Emeklerinizin karşılığını da alacağınız üstelik bir süreç sizin için başlıyor gibi duruyor sevgili kova burçları. Ee, şimdi on beş otuz Kasım arasına baktığım için e, özellikle bakın yirmisinden sonrasına dikkat edin. E, olumlu anlamda söylüyorum bunu, yani Kasım'ın yirmisinden sonra keyfiniz yavaş yavaş e, daha bir yerine geliyor. Aile huzurunuz daha bir yerine geliyor gibi duruyor diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için şu ışığı şöyle bir düzeltmek istiyorum. Ee, söylemiştim bir de melek mesajı çekeceğimi. Şimdi sizler adına ben kartlarımı karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Lütfen sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecekler sevgili kova burçları. Artık bu kartlarımın enerjisini sizler de çok seviyorsunuz. Ben zaten başından beri her zaman çok inandığımı söylüyorum. Şimdi kartınızı çektim. Kartınız elimde, elbette açacağım ama açmadan önce Kendim için, şu tükenen nefesim için, şu zor şartlarda çekim yapmamın karşılığı olarak e, videomu beğendiyseniz sizden realde de beğenmenizi rica edeceğim. Çünkü herkes gibi, yani bu işi yapan herkes gibi benim için de beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli, çok kıymetli. Hem de aramızdaki alma verme dengemiz için de zaten çok önemli. Hatta belki ilk defa karşılaştık, şu anda bu video sayesinde benim sesimi duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek melek mesajınızı açtım. Melekler size bilgelik diyor. Yani çok güzel bir mesajdır. İçindeki bilgeyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor diyor. Şimdi bakın sevgili kovalar. Ee, sizin hisleriniz zaten çok kıymetli. Altıncı hisleriniz çok kıymetli. Ee, her şeyden önce bu kartı birkaç şekilde, şekilde ben yorarım. Zaten sen iç sesini dinlediğinde, içindeki sesi dinlediğinde zaten doğru yolu e, bulacaksın diyor. Ama aynı zamanda e, yapmak istediklerinle alakalı yapabileceklerin çok fazla diyor. Yani sen bilge bir insansın diyor sana. Bence herkes şu anda alması gereken o ince mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ee, çok sevdiğim bir karttır. Sizler adına da gerçekten mutlu oldum sevgili kovalar. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız, iyi ki beni yalnız bırakmadınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.